Arkadaşlar merhaba. Polinomlarda kalan bulma sorularıyla devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde polinom kavramı ve polinomlarda değer bulma ile ilgili işlemler yaptık. Şimdi ise polinomlarda kalan bulma, yani polinomların çatısını oluşturan soru tipleriyle beraberiz. 7. dereceden bir polinomun 4. dereceden bir polinomu bölündüğünde kalan polinomun derecesi aşağıdakilerden hangisi olamaz diyoruz. Şöyle bölmeyi ufak bir hatırlatmak istiyorum size. Bir px polinomu qx polinomuna bölünürse bir bölüm polinomu oluşuyor, bir de kalan polinomu oluşuyor diyebiliyoruz. Birkaç özelliği hatırlamış olalım. Bir, polinomun çatısını oluşturma. Yani bu px bu bölüm durumunda neye eşittir? Bölenle bölümün çarpımına kalan eklenerek elde edilir. Bu en önemli kuralımız. Geri toplama diyelim. Yani ben sorularda geri toplayın dediğimde kastım bununla bunu çarpıp buna eklemek olacaktır. Normal bir bölme işlemi gibi düşünebilirsiniz bunu. İkincisi kalanla ilgili işlem. Polinomun kalanının derecesi kesinlikle ve kesinlikle bölenin derecesinden daha küçük olmalıdır diyoruz. Yani sen 10. dereceden bir polinomu bölüp 11. dereceden bir ifade buluyorsan bu bölmeyi eksik yapmışsın demektir. Üçüncü özelliğimiz kalanın derecesinin kesinlikle sıfırdan eşit ya da büyük olması. Yani böldüğün zaman eksi birli bir ifade buluyorsan yine yanlış bir ifade yapmışsındır. Son kuralımız ise eğer kx'in derecesi, x'in derecesi demeyelim ona, kx'in kendisi sıfıra eşit ise px qx'e tam bölünür diyoruz. Yani qx px'in bir çarpanıdır. Bunları bölmeyle ilgili bilmemiz gereken önemli özellikler. Yani sen 4. derece bir polinomu bölünce 4. dereceden bir yapı olarak kalan bulman mümkün değil.
Evet. İki şekilde size bölme göstermek istiyorum. Biri px'i x eksi 2'ye bölüyoruz. Böldüğümüz terimi 0'a eşitliyoruz. X eşittir 2 değerini götürüp polinomda yerine yazıyoruz. Yani kalan değeri aslında polinom için bir değerdir. Hep söylüyorum, bir kere daha söyleyeceğim. Her polinom sorusu aslında bir polinomun değerini bulmaktır. Bir polinomun belli bir noktadaki değerini hesaplamaktır. X eksi 2'ye bölümünden kalan dediği zaman arkadaşlar böldüğün polinom neyse onu sıfıra eşitliyorsun. Götürüp böldüğün polinomda yerine yazıyorsun ve o değeri hesaplıyorsun diyoruz. P2 değeri neye eşittir o zaman? Hemen yerine yazalım. 2 üzeri 4 eksi 3 çarpı 2 artı 4 diyebiliyoruz. 16 eksi 6 artı 4 cevabımız 14 olarak bulundu diyebiliyoruz. Bu pratik yoldan kalan bulma. Bir de polinom bölmesi dediğimiz bir yapı var. Bu polinom bölmesini de bazı sorularda kullanıyoruz. O yüzden öğrenmenizde büyük yarar var. X üzeri 4 eksi 3x artı 4'ü neye bölüyoruz mesela biz burada? X eksi 2'ye bölüyoruz. Şunu soruyoruz kendimize. X eksi 4'ü elde etmek için bunun başında ilk en büyük dereceli ifadesi olan x'i neyle çarpmalıyım? X küple çarpmalıyım diyorum. İkisini de x küple çarpıp buraya yazıyorum. Böylelikle ilk terimi elde etmiş oluyorum. Daha sonra normal standart bir bölme gibi çıkarmamı yapıyorum. Çıkarınca 2x küp eksi 3x artı 4 bulduğumu görebiliyorum. Şimdi şu yapıdan şunu çıkartınca bunu eksiyle çarpıp topluyormuş gibi hayal edin. Yani şundan şunu çıkartınca şu 2x küpün artı değer elde ettiğine dikkat edelim. X'i neyle çarparsam 2x küp olur. Hep baş katsayıyla ilgileniyorum. Yani şu yapıyı oluşturmak istiyorum. Diğerleri beni ilgilendirmiyor. 2x kare ile bunu çarpıyorum. 2x kare ile x'i çarparsam 2x küp eksi 2x kare gibi bir yapı elde ediyorum. 4x kare. Çıkartınca 4x kare eksi 3x artı 4 diyebiliyoruz. Şimdi baş katsayı 4, x kareli bir yapı var. Demek ki sen bunu 4x ile çarpmalısın. Burada elde edeceğin değer de 4x kare eksi 8x olacaktır. Çıkartınca ne buluyorum? 5x artı 4. Son hamle 5x elde etmek istiyorum. Dolayısıyla ben bunu artı 5 ile çarpıyorum. 5x eksi 10 değerim oluyor. Çıkartınca sabit 14 değerini buluyorum. Böldüğüm ifadeden daha küçük bir derece bulduğum için burada ifade sonlanmış oluyor. Dikkat ederseniz kalanlar aynı. Bugün polinom bölmesi çok uzun bir yapı. Biz pratik yoldan kalan bularak sonuca ulaşabiliyoruz.
Evet, px x küp eksi 3x kare eksi 7x artı a olarak verilmiş polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan nedir? Bunu daha önce de söylemiştim. Bir daha hatırlatmak istiyorum. Polinomun kendisinde başka bir bilinmeyen kullanmışsa, x değişkeninden başka bir bilinmeyen kullanmışsa muhtemelen polinomun bir değerini vermiştir ve bunu senin ona eşitlemeni istiyor diyebiliriz. Px'i neye bölmüş? X artı 1'e. Hemen ne yapıyorsun? Neye bölmüşse 0'a eşitliyorsun. X'in yerine yazman gereken değeri buluyorsun. Dolayısıyla senin bu kalanını veren ifade p eksi 1'dir. P eksi 1 değeri 13'e eşittir diyebiliyoruz. X'in yerine eksi 1 yazmalıyım. X'in yerine eksi 1 yazınca ne buluyorum? Eksi 1'in küpü, eksi 3 çarpı eksi 1'in karesi, eksi 7 çarpı eksi 1 artı a değeri benim p eksi 1 değerimin eşit oluyor. Biraz düzeltelim burayı. Eksi 1, eksi 3, artı 7, artı a ifadesi p eksi 1'in eşiti olan 13'e eşit olmalıymış. Dolayısıyla 13 değeri a artı 3'e, a değeri ise 10'a eşit olmalıdır diyebiliyoruz. Px artı 3 ifadesi x üzeri 4 eksi 5x kare artı 6x artı 1 olarak verilmiş diyebiliyoruz. Px polinomunun x eksi 3 ile bölümünden elde edilen kalanı bize soruyor. Dikkat ederseniz hep standart tip polinomlar veriyor. Px'i vermiş. Neye bölüyoruz? X eksi 3'e. Burada da 0 değerini elde ediyoruz. O zaman burada x eşittir 3 için değer arıyoruz. X eşittir 3'ü götürüp yerine yazarsak px değerimizin 3'e eşit olduğunu, P3 değerimizin neye eşit olduğunu soruyor. Peki burada standart dışı bir polinom var. X'in yerine 0 yazmam gerekiyor. X eşittir 0 için P3 değeri bana lazım. O zaman P3 değeri için 0 yazdığım zaman 0 eksi 5 çarpı 0'ın karesi artı 6 çarpı 0, tüm değişkenli yapılar yok oldu. Sadece bir değeri kaldı diyebiliyoruz. Px artı 2 polinomunu x küp eksi 5x artı 1 olarak vermiş. Bu polinomun hesap polinomu olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Bu sadece hesap yapmak için verilmiş bir polinom. Px eksi 1 değerini bize veriyor. Neye bölmemizi istiyor? X eksi 4'e. Kural neydi? Neye bölüyorsan onu 0'a eşitle. Böldüğüm polinomda yerine yaz. Dolayısıyla biz buraya 4 değerini yazınca P3 değerini merak ediyoruz. Ne olduğunu soruyoruz diyelim. Şimdi yukarıda standart dışı bir polinom. İçerinin 3 olmasını istiyorum. Dolayısıyla x'in yerine 1 yazmalıyım. X eşittir 1 için değerimi alıyorum. P3 değeri neye eşit oluyor? 3'ün 1 yazınca Düzeltelim. 1'in küpü eksi 5 çarpı 1 artı 1. Biraz düzeltelim, sonuç alalım. 2 eksi 5 cevabımız eksi 3 çıktı diyebiliyoruz. Px eksi 1 polinomunu x kare eksi 5x artı m eksi 1 olarak vermiş. Px eksi 3 polinomunun x eksi 5 ile bölümünden kalanın 7 olduğunu söylüyor ve m kaçtır diyor. Sorduğu soruda hem bölünen ifade standart dışı hem de hesap polinomumuz standart dışı. O yüzden hata yapmamaya dikkat edelim. Böldüğüm x eksi 5'i 0'a eşitledim. X'in yerine 5 yazmalıyım. Buraya 5 yazınca bana sorduğu ifadenin P2 olduğunu, bunun da 7'ye eşit olduğunu görebiliyoruz. Peki burada x eksi 1'in 2 olması için x'in yerine ne yazmalıyız diyoruz. 3 yazalım. X eşittir 3 için içerisi P2 oldu. 3'ü yerine yazınca 3'ün karesi eksi 5 çarpı 3 artı m eksi 1 değeri neye eşit oldu arkadaşlar? 7'ye eşit oldu diyebiliyoruz. 9 eksi 15 artı m eksi 1 eşittir 7. M eksi 7 eşittir 7. M değerinin 14'e eşit olduğunu görebiliriz. Evet, işler birazcık daha karışıklanmaya başlıyor, karışmaya başlıyor arkadaşlar. Px artı 1 değeri için bir polinom vermiş. İçeride başka bir m bilinmeyeni var. Px eksi 1'in x eksi 2 ile bölümünden kalan 13'müş. Hemen klasik haritamı yazıyorum ben buraya. Px eksi 1'i neye bölmüşüm? X eksi 2'ye. Bunu 0'a eşitliyorum. Dolayısıyla x gördüğüm yere 2 yazıyorum. X gördüğüm yere 2 yazarsam bana sorduğu şeyin aslında P1 olduğunu, bunun da 13'e eşit olduğunu görebiliriz. Bu neden verilmiş bize? Bu m'yi bul diye verilmiş. Bunun aklınızdan çıkarmayın. Peki P1'i bulmak için x'in yerine ne yazmam lazım? 0 yazmam lazım. X eşittir 0 için diyorum. İçerisi P1 oldu. 0 yerine yazınca 0 küp eksi 3 çarpı 0 kare artı 5 çarpı 0 ki bunların hepsi zaten 0'a eşittir. Dolayısıyla buradaki ifadeyi neye eşitliyoruz? 13 değerine eşitliyoruz. Bunların bir ehemmiyeti olmadığını, m değerinin 14'e eşit olduğunu görebiliriz. Şimdi px artı 1 değerini bulduğumuz m değerine göre yeniden yazalım. X küp eksi 3x kare artı 5x artı 13 değerini görebiliyoruz. Sorduğu şey ne? P2x eksi 1 ifadesinin X artı 1 ile bölümünden kalan. X artı 1'i 0'a eşitledim. Demek ki x'in yerine eksi 1 yazmalıyım. X'in yerine eksi 1 yazınca içerinin p eksi 1 olduğunu, bunun bize sorulduğunu görebiliyoruz. Bakın 2 çarpı eksi 1 eksi 2 bir daha eksi 1 diyebiliyoruz. Peki p eksi 1 değerini bulmak için hesap polinomunda yerine ne yazmalıyız? X eşittir eksi 2 yazmalıyız diyebiliyoruz. X eşittir eksi 2 için p eksi 1 değeri eşittir eksi 2'nin küpü eksi 3 çarpı eksi 2'nin karesi artı 5 çarpı eksi 2 artı 13 diyebiliyoruz. Evet, buradaki eşitliğimizi yazalım. Eksi 8, eksi 12, eksi 10 ve artı 13 değerleri bize bu ifadenin sonucunu veriyor. Dolayısıyla p eksi 1 ifademiz eksi 20, eksi 30, 13'ü de eklersek eksi 17'ye eşit oldu diyebiliyoruz. Polinom sorularının çoğunluğu bölmeden gelir arkadaşlar. O yüzden bölme noktasında zaafınız olmasın. Çok iyi öğrenin, hata yapmayın. Bu köşe noktalarına çok dikkat edin. Px artı 2 değerine bakıyorum. Bu polinomun 2x eksi 4 ile bölümünden kalan 5. Önce bir verilenleri elimize yazalım bakalım. Bunu neye bölmüşüz? 2x eksi 4'e. Hemen bunu 0'a eşitledim. X gördüğüm yere 2 yazacağımı görüyorum. Dolayısıyla buraya da 2 yazarsam P4 değerinin 5'e eşit olduğunu görebiliyorum. İkinci yapımız Qx artı 4. Qx artı 4 ifadesini x artı 1 ile bölüyorum. Dolayısıyla x eşittir eksi 1 oluyor diyebiliyoruz. X'in yerine eksi 1 yazarsak böylelikle aranılan kalan değerinin Q3'e eşit olduğunu, bunun da 7'ye eşit olduğunu görebiliyoruz. Verilen Qx artı 2 ve Px artı 3 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan kural neydi? X eksi 1'i 0'a eşitle ve aranılan polinomda bulduğun değeri yaz. Aranılan polinom şu, yani bize sorulan şey aslında Q3 ve P4'ün değeri. Çünkü x gördüğüm yere burada ne yazıyorum? 1 yazıyorum. Q3'ü zaten adam bana söylemiş 7. P4'ü de zaten söylemiş 5. Dolayısıyla bu iki değerin toplamının 12 değerine eşit olduğunu görebiliyoruz. Evet, bir sonraki sorumuzda P2x eksi 4 polinomunun katsayılar toplamının 10 olduğunu söylüyor. Hemen veriyi bakalım biz nasıl işliyoruz burada. Px eksi 4'ün neyini sormuş bize? Katsayılar toplamı. X'in yerine ne yazılır dedik? 1. Buraya 1 yazarsak bu ifadenin katsayılar toplamını veren polinom değeri p eksi 2'dir. Bu değerin de 10'a eşit olduğunu söylemiş bize.
İkinci işleyeceğim polinom q3x eksi 1. Bu polinomunun neyini sormuş? Sabit terimini. Sabit terimi için x'in yerine ne yazıyorum dedim? 0. X'in yerine 0 yazarsam burada bulduğum değer de q eksi 1 oluyor. Bu değerin de 4 olduğunu bana söylemiş. Veriler bunlar. Peki sorulan ne? Sorulan da px artı 4 çarpı qx artı 5'in x artı 6 ile bölümünden kalan kaçtır? Adamın sorduğu ifadede x artı 2 ile bölümünden kalan aranıyorsa bunu 0'a eşitleyip x gördüğüm yere eksi 6 yazmalıyım diyorum. Peki eksi 6'yı hem burada hem de burada yerine yazarsam aradığım ifadenin aslında P2 ve Q eksi 1 değerlerinin çarpımı olduğunu görüyorum. P eksi 2'nin değerini zaten 10 olarak bulmuştuk. Q eksi 1'in değerini de 4 olarak bulmuştuk. Dolayısıyla bu iki ifadenin çarpımının da 40 olduğunu görebiliyoruz. Px ve Qx birer polinom olmak üzere Px ve Qx kuralları iç içe geçmiş bir şekilde beraber verilmiş. Bu tarz sorularda unutmayın, istenileni aradığınız zaman muhtemelen verileni de bulmuş olmalısınız. Bu ikisi iç içe verilip değerleri yerine yazıldıktan sonra sonuç belirlenebilir. Önce verilere bakalım. Px artı 1 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalanının 12 olduğu söylenmiş. Adım adım ilerliyorum. Px artı 1 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalanı bulmak için bunu 0'a eşitliyorum. X'in yerine 2 yazıyorum. Dolayısıyla P3 değerinin 12'ye eşit olduğunu görebiliyorum. Bize sorulan ne? Q 3x artı 3 ifadesinin sabit terimi. Sabit terimi gördüğüm zaman x'in yerine 0 yazmam gerektiğini görüyorum. X'in yerine 0 yazarsam aradığım ifadenin Q3 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada Q3 ya da P3'ü bulmak için burada ne yazılmalı diyoruz. Zaten birini yazınca diğeri çıkar ortaya arkadaşlar. Q3 daha basit. X gördüğüm yere 2 yazıyorum. Peki bütün x'lerin yerine 2 yazacağımı unutuyor muyum? Hayır. Bütün gördüğüm x'lerin yerine 2 yazıyorum. Şimdi burada P3 3 kere 2 6, 2'yi çıkarttım 4. Alt tarafta Q3 değeri var. Eşit olmalı. 2'nin karesi eksi 5 çarpı 2 eksi 2 diyebiliyoruz. Şimdi P3 ve Q3 değerlerini zaten birini arıyorum, birini biliyorum. Hemen P3'ün yerine 12 yazdım. 16 bölü Q3 değerinin şu sağ tarafı biraz sadeleştiriyorum. Eksi 12 artı 4 eksi 8 yaptığını, şunları yer değiştirdim. 16 bölü eksi 8'in Q3'e eşit olduğunu, Q3'ün de eksi 2 eşit olduğunu görebiliyoruz.
Px x eksi 1 çarpı q 3 eksi x eksi x artı 5. Qx x artı 1 çarpı rx artı 1 artı 4 polinomları veriliyor. Rx polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan 3 olduğuna göre. Hemen elimdeki veriyi bir işliyorum önce. Rx polinomunu neye bölmüş? X eksi 2'ye. Peki ben bunu x eksi 2'ye böldüğüm zaman ne yapıyordum? X eksi 2'yi 0'a eşitleyip x gördüğüm yere 2 yazıyorum. Dolayısıyla R2 değerinin aslında 3'e eşit olduğunu görebiliriz. Px artı 1 polinomu, Px artı 1 polinomunu neye bölmüş? X eksi 1'e. Hemen 0'a eşitledim. Denklemde x gördüğüm yere 1 yazmalıyım. Dolayısıyla bana sorulan şeyin de P2 olduğunu görebiliyoruz. Hemen devam ediyorum. Px ve Qx iç içe verilmiş. Mesela R2 yazdım, P2 lazım ya. Hemen x gördüğüm yere 2 yazmam gerektiğini görüyorum. Ne yazıyorum burada? Px 2 için P2 eşittir 2 eksi 1 çarpı Q 3 eksi 2 eksi 2 artı 5. Biraz düzeltiyorum burayı. P2 değeri Q1 artı 3 eşitmiş. Peki P2 değerini biliyor muyum? Arıyorum. O zaman bana aşağıda Q1 değeri lazım. Hemen Q1 değerine iniyorum. Bu sefer x gördüğüm yere 1 yazıyorum. Q1 eşittir 1 artı 1 çarpı R 1 artı 1 artı 4. X gördüğüm her yere 1 yazıyorum. 2 tane R2 artı 4. R2 değerim neye eşitti? Zaten 3 olduğunu soruda bana vermişti. 3'ü yerine yazarsam Q1 değerinin 10 olduğunu görebiliyorum. Hemen bir önceki adımıma dönüyorum. Q1 gördüğüm yere 10 yazabiliyormuşum. Dolayısıyla P1 değerimizin de 13 olduğunu görebiliyoruz. Px bir polinom. Px eksi 3, P2x artı 5, P eksi x artı 1 polinomlarının toplamının 6x kare eksi 15x artı 21 olduğunu söylüyor. Buna göre px artı 2 polinomunun x artı 3 ile bölümünden kalan kaçtır diyoruz. Px artı 2 polinomunun x artı 3 ile bölümünden kalan kaçtır? Önce istenileni bir arayalım. Px artı 2 değeri lazım. Bunu neye bölüyormuşum ben? X artı 3'e bölüyormuşum. X artı 3'ü hemen 0'a eşitliyorum. X gördüğüm yere eksi 3 yazmalıyım diye biliyorum. Peki ben buraya eksi 3 yazarsam sonucum neye eşit oluyor?
P eksi 1'e eşit oluyor diyorum. Yani p eksi 1'i bulmalıyım. Peki p eksi 1'i bulmak için burada x'in yerine ne yazmalıyım? İlkinden kopyayı çekiyorum. X eşittir 2 için diyorum. Şimdi x'in yerine 2 yazdım. Birincisi p eksi 1'i verdi. X'in yerine 2 yazdım. İkincisi de p eksi 1'i verdi. Bakın burada 2 yazıyorum. 2 eksi 3 eksi 1. Burada 2 yazıyorum. 2 kere 2 4. 4 eksi 5 eksi 1. Burada 2 yazıyorum. Eksi 2 artı 1 eksi 1. 3'ü de p eksi 1 yani aranılan değeri verdi bize. Burada da eksi 1'i 2'yi yerine yazarsam 6 çarpı 2'nin karesi eksi 15 çarpı 2 artı 21 diyebiliyoruz. 3 tane p eksi 1 ifadesi 6 kere 4 24, 15 çarpı 2 30 artı 21 diyebiliyoruz. Dolayısıyla işlemi bitirelim. 3 tane p eksi 1 değeri 15'e, p eksi 1 değeri 5'e eşittir diyebiliyoruz. Evet. Px polinomunun katsayılar toplamı 14. Artık bu ifadeleri hızlı bir şekilde yazalım. X gördüğüm yere 1 yazıyorum. Katsayılar toplamının 14 olduğunu görebiliyorum. Sabit terimi de 5'miş. X'in yerine 0 yazınca bulduğum değer de 5'miş. Px polinomunun x kare eksi x artı 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi ilk defa bir polinom çatısı oluşturma sorusuyla karşı karşıyayız. Sen polinomu neye bölüyormuşsun? X kare eksi x'e bölüyormuşsun. Peki sen bunu x kare eksi x'e bölersen bir tane bölüm polinomun olur. Bir de kalan polinomun olur. Kaçıncı dereceden bir polinoma böldün? İkinci dereceden. Dolayısıyla kalan ifaden birinci dereceden genel bir yapı ax artı b olarak belirlenebilir diyebiliyoruz. Şimdi buradaki verdiğim ifadelerde önce x eşittir 1 için diyorum. X'in yerine 1 yazarsam bakın arkadaşlar 1'in karesi eksi 1 0 yapıyor. 0 çarpı bx. Zaten bu sorularda her zaman bunun katsayısı 0 olur ki yok olsun. Çünkü bx hakkında herhangi bir bilgimiz yok. Burada a artı b oluyor x'in yerine 1 yazınca bulacağım değer. Bu da 14'e eşitmiş. Yani ilk denklemimi aldım burada. A artı b değeri 14'e eşittir diyoruz. İkinci değer x eşittir 0 için P0 değerinin ne olduğunu biliyorum. Bunu kullanarak sonuca ulaşmak istiyorum. Burada x'in yerine 0 yazınca katsayım yine 0 oluyor. Yani bx'i yine götürüyor. Ki zaten temel amaç buydu zaten, bunu söylemiştik. Burada da x'in yerine 0 yazarsam sadece b değeri kalıyor. O da 5'e eşitmiş diyebiliyoruz. Peki b de 5'e eşitse burada a değerinin de 9 değerine eşit olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla bahsettiğimiz kalan polinomu ax artı b demiştik biz.
A değerimiz 9, B değerimiz 5, kalan polinomumuz 9x artı 5 diyebiliyoruz. Evet, verileri artık hızlı yazmayı öğrenelim dedik. Px polinomunu x eksi 2 ile bölümünden kalan 5'miş. Dolayısıyla x'in yerine 2 yazınca bulacağım polinom değeri 5'e eşitmiş. X artı 3 ile bölümünden kalan ise x artı 3'ü 0'a eşitlediğim zaman x eşittir eksi 3 değerini yerine yazdığım zaman bulduğum p eksi 3 değeridir. O değer ise 10'dur diyebiliyoruz. Buna göre px polinomunun x kare artı x eksi 6 ile bölümünden kalan nedir? Biraz önce bahsettiğimiz çatı bulma sorusuyla aynı soru. Px'i neye bölüyormuşuz? X kare eksi x artı x eksi 6'ya bölüyormuşuz. Burada bir bölüm polinomumuz var ve ikinci dereceden bir polinomu böldüğümüz için birinci dereceden bir kalan karşımıza çıktı diyebiliyoruz. Şimdi burada bahsettiği 2 ve eksi 3 değerleri, bakın bunun çarpanları. Şöyle çarpanlarına ayrılmış halde bir yazalım biz bunu isterseniz. X artı 3 çarpı x eksi 2 çarpı bx artı ax artı b de diyebiliriz. Böylelikle yerine yazınca 0 yapacağını daha net görebilirsiniz. Önce P2'ye bakıyorum. P2 değeri burayı 0 yaptı arkadaşlar. 2a artı b değerini buldum. P2 değeri de 5'e eşitmiş. O zaman ilk denklemim 2a artı b'nin 5'e eşit olması. İkinci değeri de eksi 3 yazarak bulabiliyorum. Yine buranın çarpanı, bak burayı 0 yaptığı için buranın totali 0 oluyor. O zaman p eksi 3 değeri eksi 3a artı b'ye eşit olur diyebiliyoruz. İkinci denklemi de buraya yazıyorum. Eksi 3a artı b değeri de 10'a eşitmiş. Alttakini eksiyle çarpıp taraf tarafa topladığım zaman 5a değerinin eksi 5'e, dolayısıyla a değerinin eksi 1'e, a'nın yerine eksi 1 yazınca b değerinin de 7'ye eşit olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla kx polinomumuz ax artı b yani eksi x artı 7 oldu diyebiliyoruz. Evet, yüksek mertebeden verilen bir bölüm için kalan bulma. Px polinomunu x küp eksi 2 değerine böldüğümüz zaman bu kez x küp gördüğüm yere 2 yazabiliyorum diyebiliyorum. Polinomum yüksek derecelere sahip. Ben bunu x küpün kuvvetleri halinde ayırmaya çalışıyorum. Yaptığım ifade tamamen bu. Px ifadesini şöyle yazıyorum mesela. X üzeri 6 çarpı x kare. Yine x üzeri 8 ama 3'ün kuvveti olanları bir yere ayırdım. Artanı bir yere yazdım.
Eksi 200x üzeri 6, 6 zaten 3'ün kuvveti. Eksi 5x5'i x küp ve x karenin çarpımı olarak ayırdım. Eksi x küp artı 1 diyorum. Peki bunu birazcık daha düzeltirsem ne yapabilirim? 3x kare çarpı x küpün karesi. Eksi 2 çarpı x küpün karesi. Eksi 5x küp x kare. Eksi x küp artı 1 diyebiliyoruz. Şimdi x küp gördüğüm yere 2 yazmam gerektiğini biliyorum. Ne yapıyorum? 3x kare çarpı. Şuraya 2 yazarsam 4 yapar. Eksi buraya 2 yazarsam 4 yapar. Eksi şuraya 2 yazarsam 10x kare yapar. Şuraya da 2 yazarsam eksi 2 artı 1 yapar diyebiliyoruz. Biraz düzeltelim. 3x kare çarpı 4 12x kare. Eksi 8 eksi 10x kare eksi 1 halini aldı. Burada birbirine eşit terimlerin katsayılarını toplayıp çıkartabiliyorum. Dolayısıyla 2x kare eksi 9 ifadesi polinomumuzun kalan değerini verdi diyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz konuları tekrar etmenizi öneriyorum. Kalan bulmanın ikinci testiyle devam edeceğiz. İzlemeye devam edin. İyi çalışmalar diliyorum.